Güneş, yükselen ya da ay burcu akrep olanlar. Gökyüzü bu hafta kayıp ve hırsızlıklara karşı dikkatli olmanız, internet üzerinden yaptığınız alışveriş ve işlemlerde güvenlik kontrolüne özellikle dikkat etmeniz adına uyarıyor sizleri. Beklenmedik gelişmeler ve mağduriyetler yaşamamak için temkinli olmakta fayda var. İşinizle ilgili konularda ise kendi hayatına yön veremeyen arkadaşlarınızın eleştiri ve sözde tavsiyelerini dikkate aldığınız takdirde işinizle ilgili yanlış kararlar verebilir, başarılı olacağınız, kazanımları yükselteceğiniz noktalarda verdiğiniz yanlış kararlardan dolayı mağduriyetler ve sorunlar yaşayabilirsiniz. Öğrenci akrepler ise hafta boyunca yükselen enerjinizde takdir toplayacak, öğretmenlerinizle iletişime önem vermenin getirdiği güzelliklerle başarı çıtanızı yavaş yavaş daha iyi noktalara taşımayacaksınız. Aileyle ilgili konularda ise bu hafta yakınlarınızın kendi aralarında yaşanacak gerginliklere karşı temkinli olmalı, taraf olmamalı, yanlış anlaşılmaları düzeltirken suçlanabileceğiniz ihtimalini göz önünde bulundurmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin rahatsızlık duyduğu konuları yok sayarak hareket ettiğiniz sürece huzurun sizi bulmasını, ilişkinizin daha iyi bir zeminde olmasını bekleyemezsiniz. Şimdi kendinize sorun. Bu ilişkide ne kadar emek veriyorum? Karşı tarafın fedakarlıklarına nasıl cevap veriyorum? Kendinize dürüst ve adil davranıp enerjiyi buna göre belirlemelisiniz. Pişmanlıklarınıza yenilerini eklememek için.